Hepinize hemen ekşiyerim. Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizin en sevdiğiniz şarkıları puanlayacağım. Gece olduğu için sesim, gece derken akşam olduğu için sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Ve arkadaşlar video başlamadan önce uyarmak istiyorum. Bu videoda hiçbir arkadaşımı ayırmayacağım. Yani öyle ayrımcılık şey, yani arkadaşım bir o şarkısını daha çok beğenmeler falan yapmayacağım. Haberiniz olsun. Kendi düşünceme göre ve kendi zevklerime göre vereceğim. Yani siz beğeniyor olabilirsiniz, ben beğenmiyor olabilirim. Ben beğeniyor olabilirim, siz beğenmiyor olabilirsiniz. Bu benim zevklerime göre. Yani ben öyle profesyonel biri değilim. O yüzden çok ciddiye almayın diyeyim. Öyle bir şekilde. Neyse o zaman hemen başlayalım.
En dipsiz kuyularda gönlüm.
Dipsiz kuyu yani güzel, fena değil ama tam benlik değil. O yüzden onda 8 veriyorum canım. Üzülme lütfen.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayat şaşırtır hep zaten. Şu an saatim ve sesim biraz kötü arkadaşlar, saat geç olduğu için dediğim gibi kusura bakmayın. Arkadaşlar ben seviyorum bunu, hatta akım oldu. Güzel bence, fena değil ama en favorilerimden de değil şimdi, yalan söyleyemeyeceğim. Onda 9 veriyorum. Nasıl oluyor böyle, dünya tersine dönse, hatalarımı telafi edebilsem ben keşke. Ya yerim. Ay çok tatlısın aşkım, çok tatlısın. Arkadaşlar biliyorsunuz bu bizim şarkımız, Mina'yla bizim. Ve en sevdiği şarkının bu olmasına çok sevindim arkadaşlar. Sizler için şarkılar yapmaya devam edeceğim. Ve tabii ki de onda 100 veriyorum arkadaşlar. Onda 10 tabii ki de. Ve bu hazır buraya gelmişken bir tane duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunu yükledikten bir gün sonra ben ne yaptım yayında olacak arkadaşlar. Onu da izleyip dinlemeyi unutmayın. Hemen Öykü PK XD Şarkılar kanalına koşun.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess.
Espresso çok güzel bir şarkı. Ben de çok seviyorum. Onda 10 veriyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Beğendim.
Hiç bitmez bu masal. Belki zoru
Bu şarkı benim birkaç kere önüme çıktı. Ve şimdi sen söyleyince bir daha denedim. Gerçekten çok güzel bir şarkı. Çok beğendim. Onda 10 veriyorum. Ya sizce benim takipçilerimin şarkı zevkinin kötü olma ihtimali var mı? Gördüğünüz gibi en düşük onda 8. Tabii ki hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim şarkı da Barış Manço'dan Anlıyorsun değil mi? Ona gidip dinleyebilirsiniz. Çok seviyorum. Ne diyoruz o zaman? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.